Dedektif deyince akla büyüteç gelir. Peki dedektifler büyüteçle ne yapar? İşte cevabı.
Tabii ki dedektifliğin temelinde büyüteç esastır. Büyüteçlerle normalde delil incelemesi yapılır.
Her dedektif gibi onun da büyüteci var ama sembolik değil işlevsel.
Mesela kızılötesi ışıklı büyüteç vardır. Normal ledli büyüteç vardır. Büyüteçlerden e, olayların araştırmasına oldukça yardım alıyoruz.
Bilal Kartal, Türkiye'deki dedektiflerin öncülerinden 17 yıldır iz peşinde. Bu sıradan malzemeler onun en büyük yardımcıları.
Tablası kameradır. Normalde bir güvenlik amaçlı. Bunu e, koltuk üzerinde koltuğun önündeki bir sehpaya koyduğunda koltukta oturan dört kişiyi rahatlıkla görüntüsünü alıp sesleri de kaydedebilen bir aygıttır. Uzaktan kumandalıdır. Anahtarlık kamera. Bu normalde kamuya açık alanlarda gizli kameradır. E, üzerindeki düğmelerle çekim yapılabilir.
Masa saati, gözlük, dijital mikroskop hepsi bir gizemi aydınlatmak için tasarlandı.
Bunu taktığınızda nereye bakarsanız bakmış olduğunuz yeri e, kaydeder. Aynı zamanda sesi de e, kendi bünyesinde görüntüyle birlikte kaydeden bir mini kameradır.
Ateş olmayan yerden duman çıkmaz ancak konu güvenlikse durum farklı. Bu sistemde ateş yok ama duman var. Amaç hırsızları etkisiz hale getirmek.
Hırsız panikliyor. Yani çalması gereken bir şey de varsa da çalamadan ya bulunduğu yerde kalıyor ya da dışarı kapıya kaçmaya çalışıyor.
Sensörler hırsızı fark ettiğinde göz gözü görmüyor. Duman içinde kalan hırsızın tek düşüncesi çıkışı bulmak.
Ev tipi e, kuyumcular, bankalar e, bütün e, güvenlik sistemlerine bağlanabiliyor, alarm sistemlerine bağlanabiliyor.
Ve evinizi korurken akıllı ev haline getiren güvenlik sistemleri. Bu sistemde kamera ve alarm bir arada.
Ofisimden alarm geldiğinde bakın ekran büyüyecek ve evimdeki bilgisayarda da bu şekilde bilgisayarın görüntüsü evimdeki bilgisayarda da görüntü büyüyecek ve bilgisayarıma kayıt yapmaya başlayacak. Kayıt cihazını götürse bile kayıtlar evimdeki bilgisayara yapıldı.
Güvenlik ve yangın sektöründeki yenilikler İstanbul Fuar Merkezi'nde buluştu. Fuar 23 Eylül'e kadar ziyarete açık.